Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türk bir ünlünün Jennie ile neredeyse aynı saç yapması hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Bildiğiniz üzere şu sıralar televizyonlarda ve internette on iki Kasım indirim reklamları çıkıyor. Bir Trendyol reklamında bir kadının saçı Jennie'nin saçına Blink'ler tarafından çok benzetiliyor. Hadi o benzeyen kızın yerlerine bakalım.
Milyonlarca ürün için Trendyol uygulamasını indir.
Süper indirimli alışveriş.
Evet, gördüğünüz gibi bizce saçı benziyor. Ama bizce büyük bir benzerlik söz konusu değil. Sizce benziyor mu? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı, videomuza like atmayı ve en önemlisi en güncel Blackpink haberleri için abone olup zile basmayı unutmayın. Neyse, bye bye.
끝장을 보기 전 끝낼 순 없어 이 아픔을 기다린 것처럼. 아마 다 잠깐일지도 몰라 우리.